Şu an tanıtımını gördüğünüz lambader modelimizde beş adet ledli zambak, iki adet ledli gonca bulunmaktadır. U S B'den enerji alan bir sisteme sahip olan lambaderimiz dekoratif amaçlı olup iş yerlerinizde ve evlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir özelliğe sahiptir. Saksı içerisinde çalışılmış olan bu modelimiz isterseniz lambaları açıkken, isterseniz lambaları kapalıyken rahatlıkla kullanabileceğiniz bir özelliğe sahip. yetmiş yedi santim boyu ve otuz santimetre enindeki lambaderimiz farklı modelleriyle tasarlanabilir. Yeni modellere isteğe bağlı olarak cevap verebiliriz.